Peki şimdi siz eski evinizde mi oturuyorsunuz hala? Kiminle oturuyorsunuz? Anneniz sağ galiba, değil mi?
Evet. Ya, ben şimdi Alper'i kaybettikten sonra orada tek başıma oturmamın bir anlamı yoktu.
Allah ömür versin.
Dediğim gibi hep onunla olan anılarım aklıma geliyordu. Zaten duramıyordum. Babamı da kaybetmiştik. Annem de memlekette yalnız kalmıştı.
Allah rahmet eylesin.
Annemle konuştuk. Memleketteki evi satıp burada biraz daha şehrin dışından bir ev satın aldık. Ben de onun yanına taşındım. Şimdi onunla yaşıyoruz.
Annenizle birlikte oturuyorsun.
Evet, o da şeker hastası benim gibi zaten. Bir o benim ilaçlarımı hatırlatıyor, bir ben onun ilaçlarını hatırlatıyorum. Öyle yaşayıp gidiyoruz.
Çalışıyor musunuz?
Yok, çalışmıyorum. Bu dönemde iş bulmak çok zor. Bir de hastalıklarım var. Tekrar hani AVM mağazalara girsem artık o uzun çalışma sürelerine benim dayanacak gücüm yok.
Nasıl geçiniyorsunuz Metin Bey?
Annemin 3 aylığı var. Çok şükür evde kendimizin. Bir de ben arkadaşların dükkanlarına gidiyorum kasada durmaya.
Ha öyle böyle ekstra yedek işler şey yapıyorsunuz.
Harçlık mahiyetinde öyle 3-5 kuruş atıyorlar. İşte çorbayı kaynatıyoruz bir şey.
Peki siz Hazal Hanım'dan sonra herhangi birini düşündünüz mü hayatınıza almayı?
Asla.
Asla.
Düşünmedim. Yani fırsat da olmadı açıkçası. Ben dediğim gibi Hazal'ı seviyordum. Ama ondan sonra zaten hastalıklarım başlayınca yani onlarla uğraştım. Derken oğlumun özlemi, depresyon vesaire, evden bile çıkamaz olmuştum yani.
Peki Hazal Hanım'la görüşmek ister misiniz?
Ben onunla niye görüşeyim ki? Yani şeytan görsün yüzünü. O terk edip gitti bizi. Üstüne üstlük Alper'i elimden aldı. Yapmadığını bırakmadı. Yani ben buraya oğlumla görüşmek için geldim açıkçası. Sizden bir ricam var. Aslında benim telefon numaramı oğluma ulaştırırsanız sevinirim.
Tabii ki, tabii ki seve seve. Muhakkak ulaştırırız, hiç merak etmeyin. Sizin görüşmek istediğinizi de söyleriz.
Çok memnun olurum.
Ama yine de size bir şey söylemek istiyorum. Hazal Hanım programımıza başvurduğunda sizin için bir video hazırladı. Araçta o videomuz var. Sizden ricam o videoyu izlemeniz. Ha fikriniz değişmezse araç sizi aldığı yere geri bırakacak. Ama fikrinizde bir değişiklik olursa biz sizi bir şansım olsa masasında bekliyor olacağız. Beni kırmayıp izlerseniz sevinirim. Videoyu izlemenizi istiyorum. Bilmiyorum sizin fikrinizi etkiler mi bu ama Rıdvan Bey'den uzun zaman evvel ayrılmış Hazal Hanım.
Yani
Hayırlısı olsun, kısmet.
aynen öyle. Hayırlısı olsun. O zaman ben sizi araca davet ediyorum. Fikriniz değişirse biz sizi bir şansım olsa masasında bekliyor olacağız.
Peki, izleyeyim.
Çok teşekkürler. Şöyle bir bakınca yani adamcağıza da hak vermemek elde değil, değil mi? Çok zor. Belli ki sevmiş. Ama işte karşısında kadıncağız da, kadıncağız diyorum çünkü hakikaten savrulmuş. Savrulmuş yani, çok gençmiş, bir şeylerin bilincinde olamamış, etrafında ona akıl verecek, onu yönlendirecek kimse olmamış. Zor, zor hayatlar. Ne diyeyim? Ama inşallah oğluyla yan yana gelecektir. Ha, videoyu izledikten sonra belki Hazal Hanım'ın yanına da gelir. Nereden bilelim? Görüşürüz. Evet. Araca gitti Metin Bey. Hazırladığınız videoyu izlemek üzere. Tepkili tabii doğal olarak size. Konuştuğumuz şeyler üzerine. Ben de çok şaşırmadım açıkçası yani böyle tepki göstermesine. Hani koşa koşa sizin yanınıza gelmesini beklemedim ben de açıkçası.
Kabul etmedi değil mi? Metin, ben yaptıklarımdan dolayı çok pişmanım. Ne olur beni affet. Sen yüce kalpli bir insansın. Sen çok merhametli bir insansın. Gel konuşalım. Yuvamızı kurtaralım. Ben çok pişmanım yaptıklarımdan dolayı. Ne olur beni affet. Oğlum Alper de seni görmek istiyor. Onun için konuşalım. Gel Alper için konuşalım. Son bir defa affet. İkinci bir şans ver bana ne olur.
Kabul edip etmediğini bilmiyorum araçta şimdi. Ama oğlunu çok görmek istiyor tabii. Oğlunu çok özlemiş. O da zor günler geçirmiş. Bayağı bir rahatsızlıkları olmuş. Yani sağlık problemleri olmuş. Onlarla boğuşmuş. Hatta hala boğuşuyor. Kolay bir süreç yaşamamış o da. Hani sizi görmek ister mi, sizinle konuşmak ister mi tekrar bilmiyorum.
Ama işte ona söyledim, araçta dedim bir video var sizin için hazırlandı. Onu izlemeye gitti. İnşallah onu izledikten sonra biraz daha farklı düşünür ve buraya gelir. Ama gelmek istemezse zaten hani yapacak bir şey yok.
Ya ben ona hak veriyorum aslında. Yerden göğe kadar haklı ama ben de hatalarımı telafi etmek istiyorum yani. Bana bir şans vermesini istiyorum. Yani ben onunla en azından çocuğumuz için.
Gidebilir miyiz?
Yani ben ona bir şans tanıdım dedi. Evladımız için hani onu düşünerek her şeyden önce. Ama o bu şansı kullanmadı dedi. Ne diyeyim?
Ya haklı bir şey diyemiyorum yani yerden göğe kadar haklı aslında da. Ama hatamı kabul ediyorum zaten ben.
Ne yazık ki araç hareket etmiş Metin Bey dönüyor, gelmiyor yani.
Kabul etmedi yani görüşmeyi.
Evet, yalnız bir not bırak, bir şey bıraktı. Arkadaşlar onu alabilir miyim? Bu Metin Bey'in telefon numarası Alper'e ulaştırmanızı istemişti. Oğlunuza verirseniz.
Ben arayıp konuşup şansımı denemek istiyorum. Fikrini değiştirir diye düşünüyorum ben. Ben bunu aramak istiyorum.
Ama Alper'e ulaştıracaksınız değil mi? Siz de zaten bunu istiyorsunuz.
Ya tabii ki ben de Alper'in babasına kavuşmasını istiyorum.
Evet, evet lütfen yani hani bu şeyde kalmasın.
Tabii ki ulaştıracağım ona ama önce ben bir konuşup şansımı denemek istiyorum. Çünkü belki benim sesimi duyunca fikri değişir, gitmez diye düşünüyorum ben.
Deneyin şansınızı, bilmiyorum ki. Yani hani biz ona gereken şeyi söyledik. Araçta videoyu da izlemiştir. Gitmeyi tercih etti, dönmeyi tercih etti demek ki. Buyurun arayın, siz bilirsiniz. O sizin inisiyatifinizde. Karışamam yani. Hoparlörü de açarsanız ben de dinlerim.
Tabii ki. İnşallah açar. Oğlumuz Alper için bunu yapmamız gerekiyor çünkü bizim. Ben çok istiyorum açmasını.
Meşgule mi verdi?
Açmıyor, meşgul attı.
Bence şu an zorlamayın hiç. Sizden ricam yani Alper'le irtibat kurduktan sonra belki size karşı da yumuşar. Önce oğlunuz bir irtibat kursun babasıyla. Oğlunuz görüşsün. Onlar bir araya gelsinler. İnşallah sonra belki sizi de aralarına alırlar. Tamam. Hoşça kalın. Bazı kararların hata olduğunu onlarla yüzleşerek anlarız. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.